Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Ukrayna ve Moldova sınırları arasında kalan Transdinyester kendi bayrağına ve kendi para birimine sahiptir. Rusya destekli bu ülkeyi sadece Güney Osetya ve Abazya ülkeleri tanımaktadır. Haritada görmüş olduğunuz kırmızı yerle işaretli olan bölge Transdinyester'in bölgesidir. Ülkenin başkenti Tiraspol'dür ve toplam nüfusu ise 555 bin kişidir. 1 dolar 84 Transdinyester rublesi yapmaktadır. Şimdi kağıt paralarını görmektesiniz ve ilginç olan ise bunların bozuk parası tamamen plastikten yapma. Şu an görüyorsunuz, bakın beşlik olan bir para, 5 köşeli. Hemen arkasına bakalım. Arkası da gördüğünüz gibi bu şekilde tamamen elinizle eğebiliyorsunuz. Bunun birlik, üçlük, beşlik olanı da var. Gelin parayı biraz da yakından inceleyelim. Para tamamen plastik bu şekilde.